Arkadaşlar bayrama özel fırsat geldi. Kesinlikle kaçırılmaması gereken bir şey. Ben az önce video çekiyordum. O yüzden bunu paylaşacağım. Şu an ekstra küçük bir video olarak paylaşacağım. İki tane fırsat geldi. Ben direkt satın aldım. Yapacak bir şey yok. Direkt satın aldım. Önce bunu e, bir bakalım, bir inceleyelim. Arkadaşlar on dokuz liraya, teki, tabii ki bunun vergisi var. on dokuz liraya ne veriyor? yirmi bin Zula altını veriyor. yüzde kırk dört indirim. Bu on dokuz lira galiba bir yirmi altı yirmi yedi lira oluyor. Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Bir yüzde on oluyor. Ne? dört lira, yirmi dört lira olabilir bu. Çok mantıklı. Paranız varsa hiç kaçırmayın. Bunu alın. Ama abi benim daha çok param var diyorsan altmış bin Zula altınını elli dokuz liraya kesinlikle alabilirsin. Asla kaçırma. Sırayla herkese bayram özel fırsatı veriyor. Arkadaşlar bu kadar ucuz Z almanız için sadece bedavaya almanız gerekiyor. Bu bedavadan bir tık pahalı. Gerçekten çok sağlam indirim var. Abiler kaçırmayın. Gerçekten kaçırmayın. Hani bunu herkese bir duyurayım dedim. Hani belki bilgisayara girmeyen, bugün Zula'yı açmayacak olan vardır. Son yirmi dört saati var. Asla kaçırmayın.
तुमच्या सगळ्यांचा बाप आला.